Bugün hayatta kalmada biz otuz bire geldik. Köylüyü bayağı oldum ama. Köylü bana geldi. Bugün benim seviyem otuz bir. Bakın, bakın istediğim kadar ok atabilirim. Artık. Bakın nasıl atacağım bak şimdi. Güzel atıyor. Bak şimdi. Bir hedef yapacağız. Bakın bir hedef yapabilecek miyim? İki tane blok. Bugün köyün birinci bölümdeyiz. Kendimi çok geliştirdim bakın. Çok geliştim. Bakın istediğim kadar ok atabiliyorum. Ben Grant'ım burada. O, o var mı hedefi? Ayo. Bir köy buraya girmiş. Atasını bir girmemiş. Burada iksirler var. Oha. Biz burada şeyi ne yapacağız? Bilemiyorum. Hepsini sandığa koyacağım. Ya da atayım ya. Atsam. Atmak istiyorum. Şunu bir atayım, atalım ya. Bir şey yapmayacaklar.
Kapatalım. Hadi. O için ne yaptım? Ne yaptım biliyor musun? Biliyoruz. Bir size bir söyleyeceğim. Çünkü bir size bir soru vereceğim. Ve bunu yapmak için sabah gündüz oynadım. Sabah gündüz. Yani gerçekten çok zor bir şey yani. Zırhın evi de bir tane dayanıklık. Hadi bir tane güveni göğsü değil. Bir tane ateşi dayanıklılık ihtiyarları. Neyse arkadaşlar buraya yok. Bırak. Gidelim buradan.
Ateşte elektrik bir şey var şimdi bana. Bir yere koyalım. Bir şey sağlayacak bu köy. Köy her zaman gözükeceğim. Neyse. Gerçekten çok zor bir yer var. O devirde bayağı demir ev. otuz, otuz ikiye yaptık. otuz iki yaptık. Uyeee. Üf üf üf. Koya bu yatakları. G B C'ye yatak olmak ne kadar nasıl fikir? Uy. Bak bu güzel. Köylüye, köylüye tuvaleteceğim bak şimdi nasıl. Bak. Gidecek ya oraya. Yatak şuraya bak. Bugün bir tane köylüye tuvaleteceğim. Gel buraya. Seni trolleyeceğim. Aa, hayır. Gel buraya. Ulan beni köylüler beni trolleyecek. Köylüye boş verin. Bugün en kötü bir, en güzel atışlı. Sabah gündüz oynuyor. Her gibi üç çok bol sandıkları getirdim. Şöyle bedavadan X P kasabileceğim. Kaçtım. Yani otuz buraya gelmek çok zor oldu. Çünkü herkes bak düzde hayatta kalmak çok zor. Borcu sandıkta bulmak çok daha zor. Borcu sandıkları bulduk, daha çok bulduk. Açacağım. Olmuyor. Bugün kanalım kanalımda Minecraft'ın videosunu köylüleri trolleyeceğim. Ya ben köylüyü trolleyemeyeceğim. Trolleyemeyeceğim. Boş vazgeçtim. Köylü yazdım. Bir kez bir kez bir kez bir bana şey yaptılar, kızdılar köylüler maalesef. Arkadaşlar, sayın iz, iz, izleyenler, bugün de Minecraft'ın artık dünyadan geçecek. İkinci bölümünde daha da güçlendireceğim burayı. Burası daha ilk bölümü. Daha, daha buraya daha çok bölüm gelecek. Hoşça kalın. Görüşürüz. Abone olmayı, beş like bir video.
İki abone, çok abone olun. Aboneliğim yükselsin. Daha çok video gelecek çünkü. Hoşça kalın. Bay bay.